Evet arkadaşlar, bugün 777 F parasıyla Pires. Adamın dibi. Mükemmel bir şey alacağız. Sözleşmeye giriyoruz. Paketler. Bilmez seviye bunu görsün. Uf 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 uf, Pires. Pires. İçeriye bakalım neler veriyor. Bernardo Silva güzel. Robertson. Kulusevski, Watkins. O güzel kaleci veriyor, güzel. Kullanırız. Üf, 84 biraz. Adamın dibi. Basıyorum. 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 Bastım. Bismillah. Üf, Pires. Görüşürüz.